Aptal puma sendromu. Aptal puma sendromu az kazanç sağlayacak bir iş için gereğinden fazla emek vermeyi ifade eden bir kavramdır. Peki bu isim neden kondu bu sendroma? Pumayı bilmeyen yoktur. Yani vahşi kedilerin uzak atalarından bir hayvan. Yaklaşık iki metre uzunluğundaki benekli, yırtıcı. Birçok özelliğiyle ünlüdür ama en çok da hızlı ve kıvrak koşuşu ile tanınır. Avının peşine düştüğü andan itibaren giderek hızlanan ve vücudunun tüm eklem ve kaslarını ortaya koyan hareketlerini seyretmek bir zevktir. Bu ölüm koşusu bazen pumanın, bazen ise hayatı için koşan kurbanın zaferiyle sonuçlanır. Pumanın avının peşinden sürdürdüğü ölüm koşusunu her zaman avının cüssesine göre ayarlar. Yani bir ceylan ele geçirmek için koştuğu süre ile bir tavşanın peşinde geçirdiği süre asla aynı değildir. Çünkü puma akıllı bir hayvandır ve koşarken harcadığı enerji miktarı avdan elde edeceği potansiyel enerji miktarını aştığı anda puma koşmaktan vazgeçer. Yenilgiyi kabul edip başka av arar. Bu nedenle ceylanın peşinden fazla, tavşanın peşinden çok daha az koşar. İşte aptal puma sendromu bunun tersini yapan insanların ruh halini ifade etmek için kullanılır. Yani bir tavşanın peşinden yıllarca koşan, sonra da yakaladığı avı bir öğünde bitiren akılsızlar için kullanılır. Başarının sırrı pumalıktan, yani harcanan emek ile ulaşılan sonuç arasındaki ilişkiyi yani dengeyi doğru saptamaktan geçiyor.